Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir şekilde hazırlamış olduğum şahane bir poğaça tarifiyle geldim. Bu tarifi mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. O zaman sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir paket instant maya, 2 çorba kaşığı kadar toz şeker, 2 su bardağı ılık sütümü yoğuracağım kabın içerisine ilave ediyorum. Çırpıcıyla şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekledim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan 200 milim su bardağıdır. Çay bardağı ölçüm ise 125 miligramdır. Daha sonra içerisine unumun bir kısmını ilave ettim. Tarif için bir tatlı kaşığı kadar tuz kullanıyorum. Onu da içerisine ekledikten sonra spatula ile hamurum yoğunlaşana dek bu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada unumu azar azar ilave ediyorum. Tarifte toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlayacağınız poğaça hamurunun kıvamı oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun kıvamını daha yakından göstermeye çalışacağım. Hamurumu iyice yoğurdum ve toparladım. Sizler de kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak bir kıvamda. Hamuru iyice yoğurdum ve toparladıktan sonra hemen üzerini streçle kapatarak ortam sıcaklığına göre yaklaşık 40 dakika kadar mayalandırılması için bekletiyorum. 40 dakikanın sonunda hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle mayalanan hamurun havasını alıyorum. Hemen hamurumu masaya aldım. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra bir kesme aparatıyla hamurumu 3 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları ellerimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz.
Hamurları bezeledikten sonra uygun bir tabağın içerisine bir miktar sıvı yağ ekledim. Bezelemiş olduğum hamurları tabağın içerisine alarak üzerlerini yağlıyorum. Bu aşamada çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Tamamını bu şekilde yağladıktan sonra üzerini streçle kapatarak 20 dakika kadar bekleteceğim. 20 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamurlarım çok güzel bir şekilde kabardılar. Hemen hamurlarımı teker teker açma işlemine başlıyorum. Hamuru ellerimle büyütebildiğim kadar büyüttükten sonra 100 gram kadar tereyağını ocakta erittim. Dilerseniz aynı aşamada margarin de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar tereyağını ekledikten sonra hamuru ellerimle açabildiğim kadar açıyorum. Katlama işlemini hazırlayacağımız için dikdörtgen bir boyuta gelmesi oldukça önemli. 4 parmak kalınlığında olacak şekilde hamurlarımı katlamaya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi tarif için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da faydalanabilirsiniz. Diğer kalan iki bezemi de aynı şekilde tereyağıyla açtım ve hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi toplamda 3 tane beze elde etmiştik. Hemen hamurlarımı öncelikle iki eşit parçaya bölüyorum. Her böldüğüm parçayı da iki parçaya ayırarak toplamda 12 tane poğaça elde etmiş oluyoruz. Hepsini böldükten sonra ikişer olacak şekilde hamurlarımı üst üste koyuyorum. Gerçekten yapılışı inanılmaz derece kolay, çok lezzetli, şahane bir poğaça tarifidir. Sizlerin de aynı zamanda bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamurlarımın tamamını hazırladım. Hemen yuvarlak bir form vermek için parçalamış olduğum hamurlarımı öncelikle ellerimle açabildiğim kadar açtıktan sonra hamurları ortaya toparladım. Hemen yuvarlak bir form vermeye başlıyorum.
Hamur yağlı ve yumuşak bir kıvamda olduğu için çok kolay bir şekilde şekil alacaktır. Hamuru ellerimle büyüttükten sonra hemen ortada toparlayarak yuvarlak şeklini verdim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alarak poğaçalarımın tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Hemen sizlere bir tane daha göstermek istiyorum. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Poğaçalarımın tamamını hazırladım. Tepsi mayası için yaklaşık 20 dakika gibi bir süre üzeri kapalı bir şekilde beklettim. 20 dakikanın sonunda bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ve kaşığın ucuyla bir miktar pekmez ilave ettim. Daha güzel kızarmalarını sağlayacaktır poğaçaların. Yumurta sarılarını sürdükten sonra bir bıçak veya keskin bir jiletle hemen üzerlerine artı olacak şekilde şekil veriyorum. Dilerseniz üzerine susam, haşhaş tohumu veya çörek otu da serpiştirebilirsiniz veya benim gibi de şekil verebilirsiniz. Poğaçalarımı bu şekilde hazırlarken fırınımı da önceden ısıttım ve ayarladım. 180 derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar poğaçalarımı fırına gönderiyorum. Poğaçalarımı fırından aldım. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten muhteşem oldular. Çok farklı bir poğaça tarifidir. Kahvaltılarınızda, 5 çaylarınızda çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayabileceğiniz oldukça sağlıklı, muhteşem bir poğaça tarifi. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.